Sevgili gönül dostum, hayatın içinden geçerken bazen öyle anlar gelir ki kalbin bir boşluğa düşer. Bir şeyler eksiktir ama ne olduğunu tam bilemezsin. Bir huzur ararsın ama bulamazsın. Ve o an anlarsın. Dünya ne kadar dolu olursa olsun içini ancak Allah doldurabilir. Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurur: Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd 28. İşte bu ayet her boşluğun, her eksikliğin, her arayışın cevabıdır. Allah'ı anmak, onu unutma gafletinden uyanmak, ona yönelmek. Sevgili dostum, bilinçle yaşamak, bu sadece nefes almak değildir. Bilinçle yaşamak, Allah'a karşı sürekli bir farkındalık içinde olmaktır. Her nimetin ardında onu görmek, her zorluğun içinde onun hikmetini aramak, her sevinçte şükretmek, her hüzünde sabretmektir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Her işinde Allah'a yönel, ondan dile, insanlardan bir şey isteme. İşte bu teslimiyet halidir. İşte bu tevekküldür. Ve işte bu kulluğun özüdür. Her sabah gözlerini açtığında, bugün Allah'ı razı etmek için nasıl bir kul olabilirim diye sormaktır bilinç. Ve her gece başını yastığa koyduğunda, ona daha yakın oldum mu diye hesaba çekmektir nefsini. Gönül dostum, bir yaprağın yere düşüşünde bile kaderin izini görebilirsin. Bir çocuğun gülüşünde Rahman'ın rahmetini, bir annenin duasında Allah'ın şefkatini hissedebilirsin. Yeter ki kalbin açık olsun. Yeter ki gönlün uyanık olsun. Efendimiz bir gün ashabına şöyle dedi: İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Demek ki Allah'a giden yol gönülleri sevmekten geçiyor. Kibri bırakmaktan, kalbi yumuşatmaktan geçiyor. Kalbini temiz tutmaktan, dilini nezaketle donatmaktan geçiyor. Çünkü kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir. Kalp onun evi gibidir. O halde o kalbi incitmemelisin. Onu dünya kirlerinden arındırmalısın. Unutma, sen sadece bir bedenden ibaret değilsin. Sen ruhunla var oldun. Rabbinden bir nefes taşıyorsun içinde. Ve o nefes her an ona dönmek istiyor.
Sevgili dostum, bazen durmak gerekir. Bir kenara çekilip susmak, kendi içini dinlemek gerekir. O sessizlikte duyarsın hakikatin sesini ve o ses sana şöyle der: Sen benim kulumsun, ben seni unutmadım. Sen ne zaman bana yönelsen ben sana koşarak gelirim. İşte bu, Rabbimizin bize olan yakınlığı, onun bizi ne kadar çok sevdiğini gösterir ama biz çoğu zaman gafletteyiz. Dünya telaşları gözümüzü perdelemiş. Kalbimiz yorgun, ruhumuz susuz. Ama hala geç değil. Her secde bir dönüş kapısıdır. Her gözyaşı bir arınma vesilesidir. Her dua bir yaklaşma adımıdır. Ya Rabbi, sana dönüyorum. Beni affet, beni arındır, beni yaklaştır. Çünkü senden başka sığınak yok. Senden başka dost, senden başka merhametli olan yok. İşte bu dua içten gelen bir yakarıştır. Ve Allah buyurur ki, bana dua edin, size cevap vereyim. Sakın susma, sakın vazgeçme, sakın geç kaldım deme. Rabbine yönelmek için en güzel vakit şu andır. Şu iç döktüğün, şu ağladığın, şu hissettiğin andır. Gönül dostum, bir kez Allah'la bilinçli bağ kuran bir kalp bir daha eskiye dönemez. Çünkü o kalp artık tanımıştır. O kalp artık başka şeylerle doymaz. O kalp artık onun adını andığında titrer. O kalp artık secdesiz yaşayamaz. Ve o kalp Allah'ın en çok sevdiği kalptir. O halde kalbini o yolda tut. O hale ulaşmak için çabala ve unutma, Allah kendisine yönelenleri sever. Sevgili gönül dostum, biliyorum bazen yüreğin daralıyor. Duaların gökyüzünde asılı kalmış gibi hissediyorsun. Sabrediyorsun ama neden hala geçmediğini soruyorsun. Neden ben diyorsun bazen. Ama bil ki bu soru yalnızca seni değil, senden önce gelen nice peygamberi de sınadı. İbrahim aleyhisselam evladını kurban etmeye çağrıldığında o da bir sınavdan geçiyordu. Yusuf aleyhisselam bir kuyunun karanlığında, zindanın yalnızlığında sabrediyordu. Ve sevgili peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Taif sokaklarında taşlandığında bile sadece Allah'ım sen razıysan ben razıyım diyordu.
İşte imtihan budur. Dostum, sabırla yoğrulmuş bir tevekkül, gözyaşının secdeyle yıkandığı bir teslimiyet. Rabbimiz buyuruyor: Andolsun sizi biraz korku, biraz açlık ve mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle deneriz. Sabredenleri müjdele. Bak ne diyor Allah. Müjdele. Yani sabreden asla kaybetmez. Çünkü sabır sadece acıya katlanmak değil. Sabır Allah'tan razı olmaktır. Sabır biliyorum, bu da hayrıma diyebilmektir. Sabır olaylar değil, niyetlerle yaşanır. Gözyaşın aksa da kalbin boyun eğiyorsa sen sabrediyorsun demektir. Ama unutma, sabır donuk bir bekleyiş değildir. Sabır aktif bir duadır. Umudu yitirmeden Rabbine sarılmaktır. Teslimiyet, ben elimden geleni yaptım Rabbim, şimdi senin hükmün en güzeldir diyebilmektir. Rabbimiz buyurur: Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır. Hoşunuza giden bir şey de sizin için şer olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. İşte bu yüzden her zorluğun ardında bir kolaylık gizlidir. Her karanlığın ardında sabah vardır. Sen sadece kapıyı çal. Sabırla, ihlasla, teslimiyetle. Ve unutma, sabır bir gün ödüllendirilecek bir meziyet değil, her gün yaşanacak bir hal. Teslimiyet bir sonuç değil, bir duruş. Eğer kalbin kırıldıysa belki de Allah onu kendisiyle doldurmak için kırmıştır. Eğer yalnız hissediyorsan belki de seni sadece kendisine yaklaştırmak istiyordur. Çünkü bazen insanlar çekilir, rızık daralır, yollar kapanır. Ama bütün bunlar seni dünyadan alıp Allah'a yöneltmek içindir. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Bak, iki kez tekrar edilmiş bu ayet. Çünkü Rabbimiz bizi teselli ediyor. Bir değil iki kolaylıkla. O halde gönül dostum, ne olursa olsun. Boyun eğme zorluğa. Boyun eğme nefsine. Sadece Allah'a eğil ve de ki: Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim.
Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O yüce arşın sahibidir. Çünkü kalp tevekkül edince hafifler. Çünkü sabır seni Allah'a daha çok yaklaştırır. Ve imtihan seni olduğun yerden olman gereken yere taşır. Rabbine güven. O en güzel planlayandır. Sen sadece dayan. Sadece dua et. Ve sadece yürekten inan. Gönül dostum, kalbini Allah'a emanet ediyorum. Unutma, dua ettikçe duyuluyorsun, sabrettikçe görülüyorsun. Ve her ne yaşıyorsan Rabbine bir adım daha yaklaşman içindir. Kalbini ona bırak ve sadece şunu fısılda. Rabbim, sen razıysan ben de razıyım. Esselamü aleyküm ve rahmetullah.